Türkiye Gemi İnşa Sanayicileri Birliği'nin elli üçüncü Genel Kurulu üç Mayıs Çarşamba günü GİSBİR'in genel merkezinde gerçekleştirildi.
elli üçüncü Genel Kurulumuz olacak. Heyecanlıyız. En azından yönetim olarak yaptıklarımızı üyelerimize aktarmak ve e, devamlılığında da herkesin bir araya gelmesini sağladığımız bir organizasyon oluyor. GİSBİR zaten bugüne kadar başarılı faaliyetlerle devam ettiğinden dolayı bundan sonra da e, bunu hem üyelerin desteğiyle hem yönetim desteğiyle Murat Başkanımızın öncülüğünde devam ettireceğiz.
Bu güzel havada bütün üyelerimizle beraber hep birlikte olmaktan yönetim kurulu olarak, bütün arkadaşlar olarak, başkanımız olarak tabii mutluluk duyuyoruz. Bu kadar insanı bir arada tutmak güzel bir şey. Birlik beraberliğimizi gösteriyor. Ee, uzun süreden beri de sağ olsun başkanımız önderliğinde devam ediyoruz ve bütün insanları birleştirme yolunda yatçılar olsun, diğer birlik üyelerimiz olsun hep beraber birlikteyiz. Hayırlara vesile olmasını diliyoruz. Ee, çok yapacak işimiz var. Bütün e, yönetim toplantılarını takip ediyorsunuz. Başkanımız her hafta bir mesaj veriyor ve onun üzerinde bizlere de görev veriyor. Emin olun bu görevin içinde e, başarabilmek için tüm yönetim kurulu üyelerimiz, bütün sekreteryamız seferber halinde devam ediyor. Bu sektör için e, inşallah e, daha ileriye getireceğiz bu GİSBİR'in sayesinde sektörümüzü diyelim.
Davetlilere gelenek haline gelen döner ikramıyla başlayan toplantı Genel Sekreter Mehtap Özdemir'in açılış konuşmasıyla devam etti. Daha sonra Divan Başkanlığı'na Ragıp Kahraman, divan üyeliğine de Can Durgu'yla Necdet Salgür seçildi. Üyelere derneğin iki bin yirmi iki yılından bugüne kadar icra ettiği faaliyetlerin anlatıldığı film izletildi. Mali Danışman Murat Erişti, mali raporla ilgili sunum yaparak detaylı bilgi verdi. Genel Kurulda dernek ve iktisadi işletmenin iki bin yirmi iki yılı faaliyetleri, hesapları ve denetleme kurulu ibra edilerek onaylandı. Ayrıca iki bin yirmi üç yılı tahmini bütçesi müzakere edilerek onaylandı. GİSBİR Yönetim Kurulu Başkanı Murat Kıran toplantının sonunda bir konuşma yaptı ve sektörün geleceği hakkında önemli açıklamalarda bulundu.
Bugün GİSBİR çatısı altında hep birlikte sektörümüzün gelişimini engelleyen pek çok sorunun üstesinden gelmeyi başardık. Birliğimiz sorunlarımızın toplu halde ve hızlıca çözülmesi için bizlere büyük bir avantaj ve güç sağlamaktadır. on iki yıldır yönetim kurulu başkanlığını sürdürdüğüm GİSBİR'de gerek üye sayısı yüze yaklaşan komisyonlarımızla gerek dönemler içinde yenilenen yönetim, yönetim kurulumuzla konusunda uzman ve görev almak isteyen herkesi süreçlerimize dahil ederek pek çok işi birlikte başardık.
Özellikle son dönemde bazı konulara ağırlık verdiklerini belirten Murat Kıran şöyle devam etti.
Sektörümüzdeki nitelikli insan ihtiyacı her geçen gün artmaktadır.
Bu sorunumuz büyüyerek devam edecek. Refahın artmasının yararları ve zararları vardır. Ülkede refah artıyor ki çalışacak insan bulmakta zorlanıyoruz diye düşünüyorum. Öte yandan rakamlara baktığımızda da ekonomik kriz var. Kalifiye olmayan, eleman ihtiyacı bulunan sektörlere de bakıyoruz. Ve yine aynı sorunlar mevcut. Gemi inşaat sektöründe nitelikli personelin artması amacıyla istihdam seferberliği projesini hayata geçirdik. Bu alanda uzman kişilerle bir yol, yol haritası oluşturuyoruz. Bu amaçla GİSBİR İnsan Kaynakları Komisyonu ile İş Sağlığı ve Güvenliği Komisyonu ortak bir çalışma yürütmektedir.
Başkan Kıran konuşmasında üyelere iş sağlığı ve güvenliği hususunda bir çağrı da yaptı.
İş sağlığı güvenliği noktasında e, konusundaki farkındalığımız ve işbirliklerimiz de artarak gelişmektedir. Özellikle son dönemde artan yangınları önlemek adına itfaiyemiz ve sektörümüz ortak çalışmalar ve eğitimler gerçekleştireceklerdir. Tüm üyelerimizin bu çalışmalara katılmasını ve çıkacak önerilere dikkatle kulak vermesini tavsiye ediyoruz.
Gemi İnşa Sanayicileri Birliği'nin gerçekleştirmiş olduğu faaliyetleri kısaca anlatan Murat Kıran'ın kürsüdeki son sözleri ise şunlar oldu.
Pek çok alanda yaptığımız çalışmalar ile hedeflerimize tam anlamıyla ulaşmış sayılırız. GİSBİR olarak sanayimizin ulusal ve uluslararası platformda temsili konusuna göreve geldiğimiz ilk günden bu yana en önemli konulardan biri olarak gördüğümüz için her yıl ulusal uluslararası fuarlara standlı katılım sağlıyoruz. Rutin katılım sağlanan fuarlar dışında bu yıl ayrıca on yedi on sekiz Mayıs'ta Türk ve yabancı paydaşlarımızı bir araya getireceğimiz Mare Forumu düzenleyeceğiz. Burada da katkılarınızı, desteklerinizi arkadaşlar, katılımlarınızı her şeyden önce bekliyoruz. Ayrıca uluslararası faaliyetlerimizi fuarlar ve konferanslarla sınırlı tutmayarak Ar Ge ve inovasyon alanındaki gelişmelerin de içinde olduğumuzu ve aktif projeler yürüttüğümüzü özellikle belirtmek isterim.
elli üçüncü Genel Kurul, e, Sayın Başkanımız Murat Kıran'ın e, on ikinci yılı. E, çok güzel geçti. Yine her zamanki gibi mali tabloları gördük, yorumladık. Hiçbir itirazı olan, e, kabul etmeyen olmadı. Başkanımızın da dediği gibi e, uzun süredir bu dernek, bu birlik e, bir çatı kuruluş sektörde. Herkese e, liderlik yapan, onları bir çatı altına toplayan, e, onların her zaman e, her türlü probleminde yanında olan ve sorunlarına çözüm arayan e, ve varoluş amacı bu olan bir birlik. E, şimdiye kadar her şey çok iyi.
Böyle de devam etmesini umuyoruz.
Çok keyifli geçti, çok nezih bir ortamda geçti. E, son bir yılda neler yapıldı onları da sunduk. E, gayet güzeldi. Başkanımız Murat Kıran ve ekibi olarak bizler elimizden geldiğince hizmet etmeye çalışıyoruz. Daha da iyi bir GİSBİR olsun diye uğraşıyoruz. Sektörümüz için hayırlı uğurlu olsun diliyorum.
Çok başarılı bir genel kurulu daha geçirdik. E, GİSBİR zaten e, sektörümüzün e, ana paydası. Hem e, Türkiye'de hem de uluslararası arenada oldukça başarılı işlere imza atıyor. E, önümüzdeki hafta da kısmetse e, iki gün üst üste e, uluslararası e, marin sektöründe çok bilinirliği olan Mare Forum'u gerçekleştireceğiz İstanbul'da, Tuzla'da. E, on yedi Nisan Çarşamba günü gemiyle ilgili Mare Forum, on sekizinde de Perşembe günü ilk defa Süper Yat Türkiye konulu e, Mare Forum'u gerçekleştireceğiz. Ee, inşallah e, bu Mare Forum'u da her sene e, yaparak gelecek kuşaklara aktarırız.
elli üç yıl tabii dile kolay. Ee, biz kırkıncı yılda gelmiştik yanlış hatırlamıyorsam. Evet, iki bin on bir yılında. Yarım asırı devirmiş bir GİSBİR. Baktığınız zaman evet dernek, birlik. Ee, Türkiye'de biliyoruz birçok dernekler var ama bugün de toplantıda da gördük ki biz artık bir dernek statüsünü aşmış durumdayız. Komisyonlarımızla, katılımcı oranlarımızla, yaptığımız faaliyetlerle dünyanın her yerinde neredeyse söz sahibi olmuşuz denizcilik kendi alanımızda. Bunları gördükçe insan gururlanıyor. Yaptıklarınızın e, başarıya ulaşması kadar güzel bir şey yok aslında. Hayal ettiğimiz bir takım şeyleri başaramadığımız da oldu ama bugün gene üzerinden geçtik yaptığımız işlerin genel kurulda. iki bin on birde e, göreve geldiğimizde koyduğumuz hedeflerin neredeyse yüzde yüzünü ulaşmışız. Bu, bu çok güzel bir şey. Bu çok itibarlı bir şey. Bize güvenen tüm sektörümüz olsun, Ankara'daki idarecilerimiz olsun, hepsine canı gönülden çok şükranlarımızı sunuyoruz.
Başkan Kıran konuşmasında toplantıda ve GİSBİR'in faaliyetlerinde emeği geçenlere teşekkürlerini de iletti.
Ben sizin vesilenizle, sizin aracılığınızla burada emeği geçenlere çok teşekkür ediyorum ama özellikle GİSBİR personelimize, sekreteryamıza, Mehtap Özdemir'e çok teşekkür ediyorum. Çünkü canla başla mücadele ediyorlar. Şöyle ki her yere katılım sağlıyoruz. Ağırlıklı da tabii ki görev olarak Mehtap Hanım gidiyor birçok yere. E, neticede onun da bir ailesi var ama bugüne kadar en ufak bir serzenişini duymadık, şükürler olsun. Görev paylaşımını çok yapıyoruz kendi aramızda. E, herkes gidebildiğine koşuyor.
Gördüğünüz gibi genel kurullarımız bizim çok dostane arkada, yani bir araya gelmek gibi aslında bizim genel kurulumuz. Ee, umarım ki böyle de devam eder. Demin toplantıda da belirttim. Bu birliği, beraberliği biz bizden sonraki nesillere önce öğreterek sonra yaşatarak teslim etmemiz lazım. Gelecek onlar. O nedenle ben her zaman da gene söylüyordum. İşte genç arkadaşlarımızın, genç yönetici arkadaşlarımızın buralara gelip daha çok e, iş öğrenmeleri, neler yapıldığını görmelerini şiddetle tavsiye ediyorum. Bu vesileyle elli üçüncü Genel Kurulumuz, GİSBİR Genel Kurulumuz hayırlara vesile olsun diyorum. Allah nicelerini göstersin. İnşallah yüz elli üçleri, iki yüz elli üçleri görsün diyoruz. Herkese selam ve saygılarımızı sunuyoruz.